Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz insandaki kalbi anlamamızı sağlayan ve çok az bilinen bir rivayette şöyle buyuruyor. İmam Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde var. Ebu Davud'u Tayalisi ve benzeri başka ulemada bu rivayete yer vermiş. Buyuruyor ki Efendimiz, El kulubu erbaatun. Kalpler dörttür. Yani dört çeşit kalp vardır. Kalbun ecradu fihi mislu siraci yuzhiru. Bir kalp vardır ki mücerrettir. Yani fıtri hali üzere kalmıştır. Herhangi bir kılıf, herhangi bir katılık, herhangi bir kalbi bozucu, hastalandırıcı bir şey yoktur onda diyor. Onda lamba gibi, çera gibi bir nur parlar o kalpte. Ve kalbun aglefu merbutun ala gilafihi. Bir diğer kalp kılıflıdır ve kılıfına yapışmıştır. Bunun ne olduğunu açıklayacak şimdi. Ve kalbun menkusun, bir kalp de vardır üçüncü olarak ters dönmüş bir kalptir. İçi dışına çıkmış anlamında. Ve kalbun musfahun, bir kalp de var ki iki yüzlü. Fe emmel kalbul ecradu, birinci sırada zikrettiği kalp, fıtri hali üzere bulunan, o şekilde muhafaza edilmiş kalp. Kalbul mu'mini, müminin kalbidir. Siracuhu fihi nuruhu. Bunun lambası, çerağı kalpteki nurdur. Ve emmel kalbul aglefu, kılıflı olan kalp, fe kalbul kafiri, kafirin kalbidir. Kılıflı olmasından maksat kalbin etrafını bir şeyin kaplamasıdır. Dışarıdan kalbin içine girecek bir hayra onun mani olmasıdır. İşte o mühürlenmiş kalplerde olur. Yahudiler diyorlar kulubuna gulfun, az önce okudum. Kalplerimiz kılıflıdır. Dolayısıyla o kılıf, hani döşeme, koltuk, kanepe kılıfı yapıyoruz, yaptırıyoruz ya, dışarıdan gelen şeyin koltuğun kumaşına zarar vermesini engelliyor. Bu da öyle bir zırh gibi kalbi bürüyor. Bir hayrın, bir hidayetin kalbe girmesine, nüfuz etmesine mani oluyor bu. Emmel kalbul aglefu fe kalbul kafir ve emmel kalbul menkusu, ters dönmüş kalbe gelince fe kalbul münafiki, bu da münafığın kalbidir.
Arafe sümme enkera. Müminlerin yanında bulunduğu zaman, onlarla beraber olduğu zaman hakkı tanır, hidayeti tanır ama daha sonra inkar eder. Ve emmel kalbul musfahu, iki yüzlü olan kalbe gelince fe kalbun fihi imanun ve nifakun. Bu da bir kalptir ki onda hem iman vardır hem nifak vardır. Femeselul imani fihi kemeselil bakleti. Buradaki iman bir yeşillik gibidir. Yumidduhel ma'ut tayyibu. Bu yeşilliği temiz su yeşertir, çoğaltır, bitirir. Ve meselun nifaki fihi, bu kalpteki nifakın örneği de kemeselil karhati yumidduhel kayhu ve demu. Bir yaraya benzer ki o yarayı irin ve kan büyütür, çoğaltır. Fe eyyül middeteyni galebet. İşte bu temiz suyla o kan ve irin, bunlardan hangisi galip gelirse alel uhra, diğerine galebet aleyhi, onu hakimiyeti altına alır ve kalp o hükmü alır. Artık o istikamette bir kıvam kazanır.